Abi ben şunu söyleyeyim. Bak biz iki arkadaş geziyoruz şimdi. Hani mesela cebimizde bak 20 lira 30 lira varken eskiden biz burada eğleniyorduk falan filan. Şimdi hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Ya hani millet herkes geziyor. Hani diyorlar ya telefonunu çıkar falan filan. Ya abi benim telefonum bak mesela ekranı kırık. Adam 1000 lira para istiyor. Ben bu parayı bunu nasıl vereyim? Bunu açıklasın millet. Hani diyorlar AK Parti'yi yok telefonunu çıkar falan filan. Vallahi telefonunu çıkar biri diyen olsun vallahi ben telefonu ağzında patlatırım yani. Çok ciddi söylüyorum. 4250 liraya çalışıyorsun. Aylık 2,5 milyar ödemem var. Sana kalıyor 1400 lira para. Bak abi telefon faturan, internetin, aile geçimin, gençsin abi sonuçta kendi üstüne başına bir şeyler alıyorsun. Şu an en kötü sivit 130-140 milyon abi baktığın zaman. En kötü ayakkabı 200 lira, 300 lira. Amerika'da adam 3 tane arabaya biniyor. Ben bugün hangisine binsem diyor. Sen bugün hep aynısın. Değişen bir şey yok. Aynı döngüde yaşıyorsun. Bütün arkadaşlar bak, bütün gençler gelsin konuşsun burada. Ya, yalan mıyım?
Buyurun arkadaşlar, siz alalım.
Ha. Bak abi geziyorlar mesela. Bak benim arkadaşım da orada, burada benim bir sürü yaşıtım falan filan var. Abi hani kimde? Kim refah içinde yaşıyor? Hiç kimse refah içinde yaşamıyor.
Evet, gençler kıyaslıyor mu kardeşim Avrupa ile Amerika ile kendini?
Baktığın zaman. Abi kıyaslar niye kıyaslamasın? Orada bir ülke, burada bir ülke sonuçta baktığın zaman. Türkiye'nin neyi eksik? Hiçbir şey eksik değil abi. Ne oldu? Hani ben burada abi şu A partisi veya B partisi gelsin demiyorum. Hani ne CHP yok MHP falan filan gelsin demiyorum. Eğer bunu bu abim işletebiliyorsa, bu abim güzelce yapabiliyorsa bu abim yapsın. Bana desin ki ben seni kardeşim refah içinde yaşatırım. Eyvallah derim ben. Ama sen tutup da her şeye zam yapıyorsun, kiralara ne bileyim. Abi artık adamlar normal sigara alamıyor ya. Hani bakıyorsun biz akşam iki rakı duble içiyoruz. Sosyalleştik oluyor. Abi böyle sosyalleşmek olur mu şahsen baktığın zaman? Suriyeli'ye 900 lira 800 lira kişi başına yardım ediyor. Bize şu an 22-23 yaşında bir üniversite öğrencisinin devlete 25 milyar 30 milyar borcu var. Hak mı abi bu sence? Veya ben sana şahsen sorayım, sen evinin kirasını falan filan ödeyebiliyor musun abi? Her şey üst üste zam, üst üste zam. Evlenemiyoruz abi, baktığın zaman evlenemiyoruz yani. Hiç.
Kaç yaşındasın kardeşim sen?
Ben abi 22 yaşındayım bak. Hani 17 yaşında liseyi bıraktım baktığın zaman. Çalışıyorum. Abi hiçbir şey güzel gitmiyor. Para biriktiriyorsun. Mesela bir Tofaş bir Şahin alayım demiş olsan. Bundan korona olmadan önce 10 milyardı. Şimdi 50 milyar. Nasıl alacaksın abi bunu? Alamayacaksın. Mazot fiyatları desen uçtu gitti. Adamlar galon hesabıyla alıyor. 3 galon veya 4 galon 10 dolar. Hak değil ki abi bu. Hani güzel yönetsinler abi, ben başka bir şey istemiyorum.
Partiyle işim yok, güzel yönetilsin diyorsun yani, doğru mu?
Abi herkes refah içinde yaşasın yani, tutup da insanlar dışlanmasın. Hani bakıyorsun AK Parti zihniyeti ya şu an şey bile öyle gidiyor abi, din. Hani AK Parti zihniyetinde gidiyor.
Din ya abi, düşündüğüm Kur'an-ı Kerim hani Allah'ın bize gökten indirdi. AK Parti ne derse o. Hani ben ondan bundan korkmuyorum abi. Ben isterse beni Silivri'de yatırsın. Anlatabiliyor muyum? E biz 22 yaşındayız. E bizim yaşadığımız hayata bak abi. Gençler nerede? Hani yok, hiç kimse yok abi. Çıkmıyor dışarı. Ceplerinde para yok. Hani cebinden parasını geçtin abi. Adam ev kirasını yatıramıyor. Kendine bir şey alacak alamıyor. E yazık günah değil mi abi bu insanlara? Ya insanlar kendine biraz çeki düzen versin abi şahsen.
Değişirse değişecek mi peki? Hükümet değişirse bunlar düzelecek mi?
Abi ben hani az önce de söyledim sana, A partisi veya B partisi gelsin istemiyorum. Bu ülkeyi kim?
Ya da şahıs olarak kime güveniyorsun? Şahıs diyelim, parti demeyelim.
Abi şahıs olarak ben sadece iki tane lider tanırım. Fatih Sultan Mehmet, bir de Mustafa Kemal Atatürk. Bak Mustafa Kemal Atatürk'ün veya Fatih Sultan Mehmet'in çizdiği yollardan bir tanesinde gitsek yani kesinlikle düzlüğe çıkarız abi biz. Ama bu şekilde abi yok. Erdoğan'ın kendi çizdiği yol. İşte bu böyle olacak. E abi adamlar bugün bak mesela 1 lira zam getiriyor. E yarın ertesi gün 10 kuruş indiriyor. Ertesi gün 50 kuruş çoğaltıyor. E ben ne yaptım? İndirdim. E neyin indirdin sen ya? Sen hiçbir şey indirmedin ki. Sen her şeyi daha kötü ettin. Abi gençler mesela bugün evlenmeye kalksan alacağın 100 milyarlık mobilya eşyası bugün 200 milyar. Ha, kim ödeyecek? Hani benim babamın gücü vardır ama ötekinin gücü yoktur mesela. Herkese yazık abi. Herkes yani kendine çeki düzen versin veya onlar versin ya. Bu halk ayaklansın abi, yazık günah ya. Şurada bir yemek yemeye kalksan eskiden 10 liraydı, 20 liraydı. E şimdi 100 lira. Yiyemiyorsun abi. Herkesin karnı aç. En doğal yaşam kaynağı ya ekmek, su, yoğurt yani baktığın zaman. Abi bir tane adam manda yoğurdu yiyor, kestane yok şeyi falan filan. E biz bir tane çanak yoğurt 50 lira. Onu da öyle mayalayacağız falan filan da yapacağız da falan filan yani. Abi yazık günah ya bize valla. Hani başa iyi birisi gelsin isterim ben.
Hani az önce kardeşim söyledi ya işte Atatürk'ten örnekler verdi. Atatürk ne diyor? Ben her zaman öğrencilerime özel ders verdiğim öğrencilerim var. Yani çocuk netleri yükselmesi için çocuğa diyorum ki Atatürk ne demiş? Bize üç şey lazım. Ne? Çalışmak. İkincisi çalışmak. Üçüncüsü gene çalışmak. Bizim çalışmamız lazım, üretmemiz lazım. Ve ben gençlerin gündemi takip etmesini ya istiyorum.
Mikrofonlarımıza konuşan çoğu genç takip ediyor aslında gündemi.
Evet, aynen.
Z kuşağı diye tabir ettiğimiz kuşak bayağı ilgili yani.
Yani ben bazı sloganlar gibi her şey çok güzel olacak. Ben buna inanıyorum. Mesela ben çok umut var bir insanım. Hiçbir zaman en kötü anlarda bile, hiçbir ülkenin hiçbir döneminde ben böyle karamsarlığa düşmedim. Öyle bir yapım da yok zaten. Her zaman ümit varım. Ve yani cidden ben artık ona kameralar önünde de Büyük Türkiye İttifakı diyorum. Cidden yeni Türkiye İttifakı'nda bence her şeyin çok güzel olacağına inanıyorum. Ve şu var. Şimdi muhalif belediyeler o kadar güzel çalışıyor ki niye çalışıyor? Muhalif belediyelerin her şeyini didik didik ediyorlar. Yani bütün kurumlara müfettiş yolluyorlar. Onlar yani Tamamen zaten onların ben çoğunun dürüst olduğuna inanıyorum. Özellikle 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çok dürüst olduğuna çok inanıyorum. Ama iktidar onları müfettişlerle sürekli en ince hesaplara kadar takip ettiği için bunlar tabii daha olağanüstü bir şekilde titiz çalışıyorlar her türlü hesap kitapta. Ama diğer taraftan iktidar mensuplarının belediyelerindeki nelerin olduğunu bilmiyor. Sürekli gün yüzüne çıkıyor ve yarın bir gün iktidar değiştiği zaman onların neler yaptığını açık bir şekilde ortaya koyacak ve yeni gelen bağımsız hakimler, bağımsız savcılar her şeyi ortaya dökecekler. Şu anda tamamen her şey iktidara siyasi. Yani şu anda Türkiye'de olan her şey siyasi. Her şey siyasi, hiçbir şey yani normal adaletle, hukukla, demokrasiyle, anayasayla falan yönetilmiyor. Tamamen siyasi. Bütün davalar siyasi. Bütün yani yapılan her şey siyasi. İşte mesela insanları görüyorsunuz. Az önce kardeş de söyledi. Yani cidden insanlar çok kötü durumda ya. Hani bunu nasıl göremiyorlar yani? Çok kötü durumda ya. Ya kötü değil yani, çok kötü. İnsanlar kan alıyor yani. Hani maaşlar eridi, kiralar tavan yaptı. Bak kardeş ne diyor? Ben evlenemiyor kimse diyor. Doğru. İnsanlar evlenmek istemiyor yani. Çünkü nasıl evlenecek?
Bizim vatandaşın durumu hiç iyi değil, hiç iyi değil.
Peki.
Bitti. Gençler bak sokaklarda geziyor. Onlara iş versin baba, Tayyip baba. Anladın mı? O Suriyelilere ilgilenmesin, bizlerle ilgilensin. Bak gençler yazık, günah. Hırsız.
Sıkıntılı mı teyzeciğim durumlar?
Durum çok sıkıntılı abi. Hayat kötüye gidiyor, iyice kötüye gitmeye başladı. Anladın mı? Ne yapacağız ben bilmiyorum. İşte diyeceğim böyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Suriyelileri göndersin, baba göndersin. Ondan da benim bir diyeceğim var. Gençlerin yolunu açsın, iş sahası yapsın ki gençler çalışsın. Hırsızlığa yönlenmesin, uyuşturucu içmesinler, alıp satmasınlar. Yazık, günah. Üzülüyorum ben yani. Kendime de üzülüyorum. Ha, kiram oldu benim 600'lü.
Teşekkür ederim.
Ev sahibi 900 etti. Nasıl vereceğim şimdi ben bunu? Söyle hadi abi.
Maaşına o orantıda gelmedi mi teyzeciğim zam?
Benim maaş muiş yok, bitti bitti. Maaş yok benim. Anladın mı? Neyle vereceğim söyle baba. Maaşım vardı, devlet el koydu borçtan dolayı. Allah herkesin yardımcı. Kız gülmeyin, niye gülüyorsunuz? Gelin konuşun sana.
Merhaba, öncelikle kolay gelsin. Ekonomi hiç iyi değil. Hiç kimse kimseyi kandırmasın. Yalanla dolanla bu ülke yönetilmez. Körleri sağırları oynuyoruz. Kendilerine gelince %110, %90 emekliye, çalışana, işçiye, memura, garibana hiçbir şey yok. Bir an önce ülkenin seçime gitmesi lazım.
Evet, bir erken seçim olsun diyorsunuz yani.
Erken seçim olması lazım. Bir de namuslu, dürüstlü yöneticilere ihtiyacımız var. Bunları yakaladığımız zaman ülkemiz düzelir.
Var mı? Kendiniz yakaladınız mı? Kimler var mesela?
Ben şöyle emekliyim ben. Hem güzel de maaşım var çok şükür. Benim iyi olmam önemli değil ki. Hem genele bakmak lazım.
Ben iyiyim ama 3 tane 4 tanesi kötü. Lan dürüst yöneticileri, iyi yöneticileri. Lan parti değiştirmekle bu işler olmuyor.
Evet, yöneticiyi değiştirecek.
Yöneticiyi değiştireceğiz, zihniyet değişmesi lazım.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Saygın birileri gelirse dünyada itibarımız da artar, onurumuz, şerefimiz de artar.
Felç. Ha, şu an ölüyoruz abi.
Felç. Niye abi, ekonomi mi?
Abi her türlü iş yok, güç yok. Doğru mu? Yani avar avar gezmekten başka hiçbir şey yapmıyoruz.
İşsiz miyiz abi?
Evet.
Evet. Ne zamandan beri peki?
8 aydır.
8 aydır işsizsiniz. Pandemiden sonra mı biraz işsizlik sıkıntısı çıkmaya başladı?
Evet, aynen. Şu an her kapıyı çalıyoruz. Var mı? Bekleyin, haber vereceğiz, haber vereceğiz, haber yok.
Çoğu vatandaş da geliyor abi, biz çalıştıracak adam bulamıyoruz diyor.
Kimmiş abi? Gelsinler.
Telefon numarasını bırak da arasınlar.
Vallahi geçen hafta hatta birini yönlendirdik öyle.
Versinler abi.
Ne iş olsa yaparım diyor musunuz abi peki?
Abi artık o maddeye gelmedik mi? Artık ne iş olsa yaparız haddesindeyiz.
Evet, gerçekten yaparız diyorsunuz.
Aynen. Teşekkür ederiz.
İnşallah güzel olur abi, ne diyelim.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.